Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda lojistik sektörüne özel kariyer platformumuz olan SmartHR Online'ı sizlere tanıtacağız. İskender Bey bugün bizlerle. Hoş geldiniz İskender Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk Emrah. Normalde bu videolarda genelde moderatör ben oluyorum ama <laughs> bugün konuk olarak ben varım.
Bugün rolleri değiştik.
Teşekkür ederim. Evet, sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Süper.
İskender Bey, ilk sorumla başlayalım isterseniz.
Tabii lütfen.
Bu SmartHR Online fikri nasıl ortaya çıktı? Hani kısaca SmartHR Online nedir ve ne işe yarar?
Tabii zaten bu konuyla ilgili çok soru geliyor. SmartHR Online ile alakalı olarak. Şimdi zaten biliyorsunuz bizim 2015 yılında kurulup bizim 2018 yılında da devraldığımız SmartHR İnsan Kaynakları var. SmartHR İnsan Kaynakları lojistik firmalarına, denizcilik firmalarına, hatta dış ticaret üretim firmalarına da işe alım ve danışmanlık yapan bir firma. Tabii bizimle beraber çalışan iş ortaklarımız aynı zamanda diğer kariyer platformlarını da kullanıyor biliyorsun ki. Bu kariyer platformlarından biz gözlemlediğimiz kadarıyla özellikle nitelikli iş gücünü bulmakta çok zorluk çekiyorlardı. Bizim de headhunting hizmetimiz genellikle manuel iş gücüyle giden bir süreç. Yani biz ne kadar fazla adayı ararsak o kadar fazla adaya dokunabiliyoruz. Ne kadar fazla adaya dokunabilirsek o kadar iş imkanı sağlayabiliyoruz. Ama şu anki kadromuzla ulaşabileceğimiz firma veya ulaşabileceğimiz aday sayısı belirli bir limiti geçemiyordu. Ve bununla alakalı olarak dediğim gibi ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye kafa yorduktan sonra dedik ki biz neden bu sektöre özel bir kariyer platformu olmasın? Neden adayların, bu sektördeki adayların bu sektördeki yine firmalarla bir araya gelebileceği, mesajlaşabileceği, hatta birbirlerini takımlarına alabileceği, transfer edebileceği bir platform yapmayalım diye düşünürken SmartHR Online ortaya çıktı. Yani basitçe SmartHR Online bu sektöre özel, lojistik sektörüne özel ya da bu sektörde çalışmak isteyen adayların lojistik firmalarıyla bir araya geldiği, konuştuğu ve yeni kariyer fırsatlarına doğru yelken açtığı bir platform diyebiliriz basitçe.
Teşekkürler. Peki İskender Bey, SmartHR Online'ın şu an günümüzdeki diğer kariyer platformlarından farkları nedir? Ve SmartHR Online hani hangi kullanıcılar içindir?
Şöyle söyleyelim, bu platformun en büyük özelliklerinden bir tanesi sadece sektöre özel olması. Lojistik sektöründe çalışıyor ya da çalışmak istemeniz yeterli. Onu sadece referans sistemiyle alıyoruz. Bu sektör dışından bu platforma girmek isterseniz Bir günlük bir onay sürecinden geçiyorsunuz. Bir günlük onay sürecinden sonra eğer bu sektörde çalıştığınız ya da çalışmak istediğiniz onaylanırsa platformda profilinizi oluşturup ilgili ilanlara başvurabilirsiniz. Ya da firmalar aday havuzundan sizin profilinizi görebilir. Ama onun haricinde bu sektöre bir alakanız yoksa maalesef bu platformda yer alamıyorsunuz, ilanlara başvuramıyorsunuz. Bu bile kendi başında ekstra bir artıdır. Ve sadece kendi komünitemizin oluşması, size uygun ilanların ve size uygun adayların size başvurmaması için bile bir sebeptir. Diğer bir önemli konusu ise gizlilik. Yani şöyle söyleyeyim, normalde bir kariyer platformuna girdiğinizde sizin bütün profiliniz açık olabilir. İnsanlar sizin adınızı görerek, nerede çalıştığınızı görerek size mesaj atabilir. Ya da siz bir kere bu kariyer platformuna üye olduğunuzda firmalar parasını verip sizin kariyer platformunuzdaki CV'nizi indirebilir. Bundan dolayı siz isteseniz de istemeseniz de belki bir iş arayışınız yok ya da işinizden çok memnunsunuz ama firmalar ya da headhunterlar sizi sürekli olarak farklı iş teklifleri için kapınızı çalabilir. Ama biz SmartHR Online'da kişinin gizliliğini, adayın gizliliğini sadece adaya bırakıyoruz. Bu da aday odaklı bir platform olmamızdan kaynaklanıyor. Yani bir aday platforma girdiğinde kendi gizliliğini kendi oluşturabiliyor. Dilerse hiçbir bilgisini karşı tarafa vermiyor. En başta profilini oluştururken tamamen gizli oluyor. Dilerse şu an çalıştığı firmanın ismini gizleyebiliyor ve iletişim bilgilerini gizleyebiliyor. İsterse ben bütün bilgilerimi açmak istiyorum dediğinde de firmalar o kişinin profilini tamamen açık bir şekilde görebiliyor. Yine aynı şekilde profillerinde adaylar iş arayıp aramadıklarını veya tekliflere açık olup olmadıklarını yine kendileri oluşturabiliyorlar. Buna istinaden arkadaki yapay zeka ve algoritma adayın iş arayışı olup olmadığını anlayıp adayları uygun ilanlarla eşleştirip eşleştirmeyeceğine karar veriyor. Siz orada bir iş arayışım yok derseniz ne siz ilanlara başvurabilirsiniz ne de firmalar sizi aday havuzundan görebilir. Yani bu yüzden iş arayışınızda olmadığınızda yani kişilerin tamamen sizi arayıp iş teklifleri sunmasına ya da tabiri caizse rahatsız edilmesinden kaçınabildiğiniz bir platform.
Teşekkür ederiz İskender Bey. Bence gayet güzel bir açıklama oldu.
Rica ederim.
Bize gelen sorulardan bir tanesi aslında hani SmartHR Online'da bir üyeliğimiz olduğunu varsayalım.
Bu kişiler daha fazla verim almak için nasıl kullanmalı sizce? Yani aktif iş arayışında olan kişiler olabilir veya hali hazırda çalışan ama tekliflere açık olan kişiler olabilir. Yani sizin öneriniz nelerdir bu konuda?
Şimdi en başta aday olarak profillerini tam olarak doldurmaları gerekiyor biliyorsunuz ki. Çünkü adayın profillerine bakarak firmalar bazı şeylere karar veriyor. Bu bir. İkincisi, SmartHR Online'ı sadece iş arandığında girilen bir platform olarak düşünme lütfen. İnsanlar bu şekilde de düşünmemeli. Çünkü SmartHR Online'da şu an 11 bine yakın aday var. Bunların hepsi lojistik sektöründe ve bu 11 bin adayın yaklaşık %80'i aktif olarak bir iş arayışında değil. Ama sen de takdir edersin ki daha iyi fırsatlar geldiğinde herkes bunu değerlendirmek istiyor. Ancak sektör biraz ufak olduğundan dolayı insanlar ben iş arayışındayım diye sağa sola haber yaymıyor. Bununla beraber iş arayan olarak etiketlenmek de istemiyor. Biz SmartHR Online'da bunu tamamen gizleyerek insanların hangi firmalarla mülakat yapmasına karar verip vermeyeceğini tamamen adaya bıraktık. Siz profilinizi düzgünce doldurduktan sonra zaten gizlilik ayarlarınızı da yaparsınız. Sadece iş arayışınız olduğunda girmenize gerek yok. Günde 5 dakikanızı, 10 dakikanızı ayırarak oradaki ilanları görebilirsiniz. Dilerseniz bunlara başvuru yapabilirsiniz. Ya da ben başvuru yapmak istemiyorum ama bununla beraber gelecek olan teklifleri de değerlendirmek istiyorum derseniz, firmalar zaten sizin orada aday havuzunuzda profilinizi görüp size mesaj atıyor. Size mesaj attıktan sonra belirli bir ilan karşılığında atıyor tabii bu mesajı. Siz bir aday olarak bu mesajı gördüğünüzde önünüzde iki tane seçenek oluşuyor. Birincisi, evet ben firmayı gördüm, mülakat yapmak istiyorum. Mülakat yapmak istediğim için de bütün iletişim bilgilerimi karşı tarafa aç deyip olumlu yanıtlarsanız bütün iletişim bilgileriniz karşı tarafa gider. Ama yok hayır ben bu firmayla görüşmek istemiyorum, şu anda farklı bir arayışlar içerisindeyim derseniz reddediyorsunuz. Neden reddettiğinize dair kısa bir şey yazıyorsunuz ve siz gizli kalmaya devam ediyorsunuz. Bu şekilde kullanıldığında <clears throat> yani aktif olarak bir iş arayışınız olduğunda değil, her daim kariyer seçeneklerini değerlendirmek amacıyla günde 5-10 dakikanızı ayırıp düzenli olarak kullanmak bence adaylar için en faydalı şeklidir diye düşünüyorum. Firmalar için yararı da şudur. Şimdi ne olursa olsun yarın ne olacağını kimse bilemez. Firmanın şu an <clears throat> bir takım arkadaşına ihtiyacı olmayabilir. Ancak bu yarın ihtiyacı olmayacağı anlamına gelmez. Yani sonuçta bir arkadaşınız sağlık durumlarından dolayı ya da farklı bir fırsatı değerlendirmek istediğinden dolayı ayrılabilir. Bundan dolayı bence firmalar her zaman için B planı, C planı şeklinde takım arkadaşları, alternatif takım arkadaşları kendine yaratmalı. SmartHR Online da zaten firmalara bu imkanı sunuyor.
İçeride şu an 200'e yakın firmamız var ve bu firmaların birçoğu sadece takım arkadaşlarına ihtiyacı olduğunda SmartHR Online'ı kullanmıyor. Düzenli olarak yine günde 20 dakikasını, yarım saatini ayırarak havuzda belirli ilanlar açıp bu ilanlara istinaden algoritmanın onlara önerdiği anonim profilleri inceleyip ileride açmayı düşündükleri ya da şu an ihtiyacı olan ilanlara istinaden buradaki adaylara mesaj atıyorlar ve o mesaja istinaden farklı yerde çalışan adayları ekiplerini transfer etmeye çalışıyorlar. Hani bu yönde de kullanırsak, yani sadece ihtiyacımız olduğunda değil, ileriye dönük takım oluşturma, ileriye dönük daha iyi kişileri ekibine katma ya da kendi ekibinde yer olmasa dahi uzun vadede ekibine katma değer sağlayacak kişileri transfer etme konusunda SmartHR Online'ı kullanan firmalar gerçekten çok verim aldılar. Bu şekilde de kullanırsa firmalar bence çok iyi olacaktır. Firmalar da şöyle kısaca kullanabilir. İlan oluşturuyorlar giriş yaptıktan sonra. Bu ilanı istinaden yine algoritmanın onların kendilerine sunduğu adaylar arasında seçtikleri ya da aday havuzundan belirli anahtar kelimelerle arayıp seçtikleri adaylara mesaj atabilirler. Ve bu adaylar kendilerine olumlu olarak geri dönerlerse zaten iletişim bilgileri açılıyor. Daha sonra <clears throat> bu adaylarla mülakat yapıp eğer isterlerse ekiplerini alabilirler. Bu arada sadece işe alım olarak düşünmeyip A'dan Z'ye tüm işe alım süreçlerini burada yürütebilirler. Nedir bu? Bir adayı bir ilana istinaden <clears throat> favorilere ekleme, favorilere ekleyebilirsiniz, shortlist yapabilirsiniz. Bu da adayı uzun vadede takip etmenizi sağlar. Yine aynı şekilde bir adayla mülakat yaptıktan sonra bölüm müdürüne ya da departman müdürüne ya da genel müdürüne rapor sunmanız gerektiğinde biliyorsunuz ki bunu telefonla ya da maille yapıyorlar. Bu da çok fazla zaman kaybı ya da daha önce görüştüğün kişilerle ilgili bilgilerin ortalıkta kaybolmasına neden oluyordu. Yine SmartHR Online'da notlar kısmında herhangi bir ilan için herhangi bir adayla ilgili mülakat öncesinde, sırasında ya da sonrasında bu adayla ilgili tüm notlarını tek bir yere alıp ilgili kişilerle, yani firmanın ilgili kişileriyle paylaşabilirsiniz. Böylece tek bir yerden o adayla ilgili bütün bilgiler platformun kullanıcıları tarafından görülebilir, not eklenebilir. Bu da geçmişte almış olduğunuz bütün notları veya bütün süreçlerin tek bir yerden, tek bir kanaldan takip edilmesini sağlar.
Teşekkür ederiz cevabınız için İskender Bey. Sıradaki sorum size aslında yine çok merak edilen bir soru. Hani SmartHR Online fiyatlandırması nasıldır? Adaylar açısından bir ücreti var mı? Firmalar açısından nasıl bir işleyiş mevcut?
SmartHR Online firmalar için ücretsiz olarak kullanılan kısmı da var açıkçası.
Firmalar buraya kayıt olduğunda sınırsız olarak ilan girebiliyorlar. Yani ilan çıkmakta herhangi bir ücret alınmıyor. Bununla beraber platform içerisinden 5 tane adayla diyalog kurmak veya mesajlaşmak da ücretsiz. Daha sonrasında da 3 aylık ve yıllık abonelik paketlerimiz var. Biz bu paketleri diğer platformlardaki gibi kredi satarak veya ilan satarak vermek istemedik. 3 aylık ve yıllık abonelik aldığınız zaman bu abonelik süresince sınırsız olarak adaylara mesaj atabiliyorsunuz, herhangi bir sınır olmadan. Diğer tarafta adaylar için herhangi bir ücret yok. Zaten Türkiye'de kanunen adaylardan ücret alınması yasaktır. Adaylarımız kendi profillerini oluşturup ücretsiz bir şekilde firmalarla eşleşme sağlayabilir.
Son olarak sizlere sormak istediğim soru 2021 SmartHR Online için nasıl geçti? 2022'den beklentileriniz neler?
Süper. SmartHR Online'ı biz hayata geçireli neredeyse bir sene oldu. Evet. 2021 yılına şöyle bir baktığımızda 11 binden fazla lojistik profesyoneli şu an SmartHR Online'ı kullanıyor. Bu 11 bin adayımızdan yaklaşık %78 ile 80 oranındaki adayımız aktif olarak bir iş arayışında olmasa da gelebilecek teklifleri değerlendirme statüsünde olan adaylarımız. Yaklaşık 100'den fazla firma da SmartHR Online'ı kullanıyor ve 2021 yılında 200'den fazla ilan açılmış. Ve 200'den fazla ilan için yaklaşık 1100-1200 arası adaya mülakat için mesaj atılmış firmalar tarafından. Ve bunun sonucunda da firmalar yaklaşık 98-100 tane ilanı da SmartHR Online üzerinden kapatmışlar. Geri bildirimlerimiz müşterilerden gerçekten çok güzel. Çünkü biz süreci buradan tersine çevirdik. Türkiye'de pek alışılagelmemiş bir işe alım sergiliyoruz. Çünkü normalde diğer kariyer platformlarında biliyorsun ki ilan yayınlanıp adayların ilana başvurusu beklenir. Ancak aktif olarak iş aramayan adaylar bu ilanlara başvurmaz. Ama biz SmartHR Online'da firmaların adayları headhunting yapmasını sağlayacak online bir platform sağladık. Bundan dolayı bu minvalde adaylara proaktif davranıp mesaj atan firmalar gerçekten çok güzel sonuçlara ulaştılar ve 100'e yakın ilanın SmartHR Online tarafından kapatılmasına olanak sağladılar. Bu şekilde kullanırsak ben gerçekten SmartHR Online'ın 2022 yılında da sektörde çok iyi yerlere gelebileceğine inanıyorum. Firmalardan ve adaylardan Yapılması gereken bizim yaptığımız ricamız açıkçası adayların profillerini düzgün bir şekilde doldurup gelen firmalar tarafından gönderilen mesajlara mutlaka olumlu ya da olumsuz cevap vermeleri. Firmaların da biraz proaktif davranıp adaylara gidip kendi yapmak istediklerini anlatıp o ilan için o adayın neden gerçekten uygun olduğunu anlatıp verecekleri imkanları sunup adaydan yanıt beklemek olmalı. Bu şekilde gerçekten çok verimli olacağına inanıyoruz biz. 2022'de de gayet güzel planlarımız var. Şimdi ismini açıklamak uygun olmaz ama sektörden bazı <clears throat> derneklerle işbirliği içerisine gitmeye çalışacağız. Bizim buradaki amacımız lojistik sektöründe, denizcilik sektöründe, uluslararası taşımacılık sektöründe tüm firmaların işe alım için SmartHR Online'ı kullanmasını sağlamak. Gerek ücretli gerekse ücretsiz. Ama lojistik o kadar büyük bir sektör, o kadar cirosu olan bir sektör ki tıpkı yazılım gibi kendi ekosistemini kurup bu ekosistemde kendi işe alım platformunu kullanıp kendi içerisinde transfer yapmasını sağlayacak büyüklükte bir sektördür. Biz de gerek globalde gerek de Türkiye'de bunu sağlayan ilk ve tek platform olmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz İskender Bey. Yani sorular gayet açıklayıcıydı. Eminim ki izleyenler SmartHR Online'ı detaylı bir şekilde öğrenecektir bu video sayesinde.
Umarım.
Biz çok teşekkür ederiz konuk olduğunuz için. Yani bizi konuk ettiğiniz için aslında.
Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi bu platformu sadece sektördeki insanlar yararlansın diye yaptık. Herkesin gerek firma olarak gerekse de aday olarak göz gezdirip profil oluşturmasını tavsiye ediyoruz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere dileğiyle diyelim ve kapatalım.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.